Merhabalar, Seyyah Mutfakta kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle pastane poğaçasının tadını aratmayacak dereotlu poğaça tarifini paylaşacağız. Tarifimiz için gerekli malzemeler sırasıyla yüz yirmi beş gram tereyağı, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, iki adet yumurta, birinin sarısı üzerine olacak şekilde, iki buçuk üç su bardağı kadar un, yarım demet dereotu, bir orta boy havuç, iki çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı ucuyla karbonat, bir yemek kaşığı sirke ve içerisi için iki yüz üç yüz gram kadar beyaz peynir. Ayrıca tabii ki kabartma tozunu unutmuyoruz. Bu poğaçamız mayasız olacağı için çok hızlı bir şekilde hazırlayabileceğiniz harika bir tarif. Poğaçaya başlarken önce yumurta, tereyağı, yoğurt ve zeytinyağını birleştireceğiz. Bu aşamada sirkeyi de ekleyebiliriz. Sirkenin buradaki amacı daha kıtır bir lezzet elde etmek. Şimdi unu azar azar koyacağız. Burada yaklaşık iki buçuk üç su bardağı kadar un var. Kontrollü koymakta her zaman fayda var. Tereyağının bir parça eriyeceğini de hesaba katalım. Elimize yapışmayan ama yumuşak bir hamur olmasını arzu ediyoruz. Tuzumuz ve yine bir çay kaşığı burada karbonat var. Karbonat, e, ne alaka diyebilirsiniz. Zaten kabartma tozu koyuyoruz. Ama yine burada, e, karbonatın amacı da daha ağıza dağılan ve kıtır bir lezzet elde etmek istediğimiz için. Ve son olarak kabartma tozunu da ekliyoruz. Evet, şu anki kıvama göre bütün unu kullanmaya karar verdim. Burada dediğim gibi üç su bardağı kadar un vardı. Evet, ben, e, yaklaşık üç su bardağı unun üzerine bir yarım su bardağı daha un ekledim. Dediğim gibi kıvamı oldukça yumuşak olacak. Elime böyle çok yapışmıyor yağlı bir hamur olduğu için. Kıvamı ne kadar yumuşak tutarsanız o kadar lezzetli olacaktır. Şimdi ben, e, biraz daha yoğurduktan sonra bir kısmını ayıracağım. Çünkü çocuklar açıkçası dereotu sevmiyor ama ben çok seviyorum. O yüzden bir kısmını sade, bir kısmını dereotlu yapacağım.
Hamurumuz istediğimiz kıvama geldikten sonra e, içine dereotu ve havucu ekleyeceğiz. Havuç burada tamamen bir e, tercih meselesi. Benim genelde e, yediğim pastane poğaçalarında havuç da olduğu için ben içerisine havuç katmak istiyorum. Ama orada burada ufak bir ayrıntı var. E, havucun suyunu sıkıyoruz ki hamur, hamurumuzun kıvamını değiştirmesin. Hamurumuz hazır. Şu durumda size biraz cıvık gelebilir ama e, inanın elinize şekil verirken bir sorun yaşamayacaksınız. Çünkü yağlı bir hamur olduğu için elinize çok yapışmıyor. Yapışsa da dediğim gibi ben un koymayı tercih etmiyorum. E, ama yine sizin tercihinize kalmış. Şimdi sırada biraz peynirimizi ezelim. E, peyniriniz tuzlu bir peynir ise tuz katmanıza gerek yok. Ama eğer baharat seviyorsanız bu aşamada biraz karabiber veya pul biber katabilirsiniz. Ben çocukları düşündüğüm için herhangi bir baharat katmayacağım. E, tuzu da iyi, o yüzden tuz da katmayacağım. Şimdi şekil vermeye başlayabiliriz. Bunun için mandalina büyüklüğünde parçalar alıyoruz. Elimizle biraz yuvarlıyoruz. Gördüğünüz gibi ele çok yapışmıyor. Ne kadar cıvık olursa olsun. Ortasına bir parça peynir koyacağız. Şu şekilde. Sonra da kapatıyoruz. Ben bu şekilde ortada birleştireceğim. Poğaçalarımız hazır. Ee, üzerlerine yumurta sarısı süreceğiz. Bu şekilde iki tepsi çıktı. Dediğim gibi bu çocuklar için olan, bu da bizim için olan. Bu esnada fırını e, ısıtmaya bıraktık. yüz seksen derece alt üst ayarda olacak. Biz yumurta sarılarını sürene kadar birazcık ısınacak fırınımız. Bundan sonra üzerine biraz susam serpeceğiz. İsterseniz çörek otu da olur ama ben susam tercih edeceğim bugün.
Evet, poğaçalarımız pişti. Yaklaşık yirmi dakika kadar sürdü pişmesi. Ee, daha önce de dediğimiz gibi yüz seksen derece alt üst ayar fırında. Hazırlaması da yine nereden baksanız bir yirmi yirmi beş dakika. Yani yaklaşık kırk dakikada harika bir kolay tarif. Afiyet olsun.